Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Tefsir dersinin konu anlatımı videolarıyla devam ediyoruz. Sıradaki ele alacağımız mesele dirayet ağırlıklı tefsir ekolleri olacak. Özellikle son zamanlarda Ösym'nin çokça soru sorduğu bir alandır. Klasik tefsir ekolleri ve çağdaş tefsir ekolleri şeklinde iki başlık bizi bekleyecek. Bilhassa çağdaş tefsir ekollerinde baktığımız zaman DKAB sınavında çokça sorulduğunu, DHBT ve MBSTS sınavlarında buradan muhakkak bir soru geldiğini görüyoruz. O yüzden sağ tarafta da sizlere göstermiş olduğumuz gibi çıkılmaz ifadesi bizi burada bekleyecektir. Tabii bu çalışma biraz daha kendimizden de bir şeyler katarak daha anlaşılır bir ifade tarzıyla bunu dile getirmeye çalışıyoruz. İlk aşamada ifade ettiğimiz üzere sizi konulara ve detaylara boğmaktan ziyade kısa, anlaşılır ve sınavda direkt şekilde karşınıza gelecek şekliyle konularımızı ele almaya çalışıyoruz kıymetli dostlar. Dedikten sonra Bismillah diyelim, başlayalım. Burada dirayet ağırlıklı tefsir ekolleri dendiğinde karşımıza iki ekol çıkıyor. Biri klasik, diğeri çağdaş. Bunların isimlerini muhakkak duymuşuzdur. Klasikte dört ekol çıkıyor karşımıza. Lügavi, bir diğer ismiyle filolojik, fıkhi, işari ve mezhebi. Çağdaş ekollerde ise beş ekol karşımıza çıkıyor. Bilimsel, ıslahi, inkılabi, edebi yahut beyani ya da konulu. Geçmiş yıllarda böyle bir ayrım soruldu. Hangisi klasik ya da çağdaş ekollerden biri değildir diye soru geldi. Veyahut da bu ekollerin birini özellikle yukarıdaki paragraflarda, öncüllerde bilgiler verilerek hangi ekolden bahsedildiği söylendi. Yahut bu ekollerde yazılan eserler soruldu. Bu şekilde arkadaşlar biz de konumuzu işlemeye çalışacağız. Klasik tefsir ekolleri deyince karşımıza ilk önce lügavi yahut filolojik ekol çıkıyor. Peki ne için bu ekol ortaya çıktı? Yeni Müslüman olanların Arap diline olan yabancılığını ortadan kaldırmak için yazılmıştır. Bakın bu bilgi önemli. Adı üstünde lügavi demek yani dil üzerine, dilsel anlamda yazılan bir eser demek. İşte o yüzden yeni Müslüman olanların Arap diline olan o yabancılığını ortadan kaldırmak için yazılan eserlere biz lügavi eserler diyoruz. Ve biz bunu ekol adı altında lügavi ekolün altına koymuş oluyoruz. Tabii bu noktada İrabul Kur'an, Garibul Kur'an, Meanil Kur'an eserleri yazılmıştır. Yani lügavi deyince bakın İrabul Kur'an, Garibul Kur'an ve Meanil Kur'an eserleri bizi karşılamış oluyor.
Ve bu minvalde bakın yazılan eserlere baktığımızda bunun formülünü de kıymetli dostlar kafi şeklinde özetlemiş olduk. Kisai Me'anil Kur'an, Ahfeş Me'anil Kur'an, Ferra yine Me'anil Kur'an, İbn Kuteybe ise Garibul Kur'an. Bu dört eser önemli olduğu için bunları buraya aldık. Kafi formülü ile bunu bilmiş olalım. Buradan soru gelirse kıymetli arkadaşlar, lügavi eserleri en azından iki tanesini bilmeye çalışalım. Ve lügavi eserlerin yazılma amacını burada bakın tek cümleyle özetlemiş olduk. Bunu da bilelim. Bir diğer ekolümüz fıkhi ekol. Burada da kıymetli arkadaşlar adı üstünde fıkıh nedir? Normdur, kanundur. İnsanların pratik hayatta tatbik edecekleri esaslardır. İşte burada da ne yapılıyor? Ahkam ayetlerine açıklık getiriliyor. Yani Kur'an'da ahkam üzerine emir olabilir, nehi olabilir, sakındırma olabilir, ibaha olabilir. Ama bilhassa ahkam ayetlerine yönelik yapılan bu faaliyeti biz fıkhi tefsir diyoruz. Peki bu konuda yazılan eserler nedir? Bunu da kıymetli arkadaşlar taşımacı olarak bakın sizlere formülize etmiş olduk. Nedir peki bunlar? Tahavi, Ahkamul Kur'an, Şafi, Ahkamul Kur'an, Mukatıl bin Süleyman, Tefsiru Hamsimiye Aye, Cessas, Ahkamul Kur'an. Yani fıkhi deyince zaten ahkam, ahkam kelimesini gördüğümüz zaman bakın kıymetli dostlar, bunun fıkhi tefsir olduğunu görmüş olacağız. Yani hiç eser ezberlemeye de gerek yok aslında, o yüzden söylüyorum. Yani hangisi fıkhi tefsirdir diye sorunca zaten fıkhi ahkamdır. Ahkamı gördüklerimizi ne yapacağız? Bulacağız. Bir önceki sayfada bakın lügavi deyince aklımıza ne gelecekti? İrab, garip ve maani kelimeleri gelecekti. İşte bu eserleri gördüğümüz an hemen o tefsir çeşidini bulmaya çalışacağız. İşte bunu da bakınız taşımacı formülü ile özetlemiş oldum. Bir diğer klasik tefsirimiz İş'ari tefsir. Bunu da çokça duymuşuzdur. Görülen mananın ötesi manevi anlam aranır. Yani bizatihi mesela ilk görünüşteki anlamı değil. Mesela salat kelimesi ilk bakışa namaz değil mi? Ama bunun pek çok manası var. Dua manası var, ikindi namazı var, tesbih var, zikir var. Yani genelde işari tefsirler ilk mana değil, yani görünen mana değil, o mananın ötesi. Arka planını arama faaliyetine biz işari tefsir diyoruz. Peki bunun formülü nedir? Burada da kıymetli dostlar, gitsek kelimesi bakın, bunu bize özetlemiş oluyor. Gazali, Cevahirul Kur'an, İbnül Arabi, Fususul Hikem, Tusteri, Tefsirul Kur'an, Sühreverdi, Nubetul Fiker, Nubetul Beyan, özür dilerim.
Sülemi Hakaikut Tefsir ve Kuşeyri Letaiful İşarat. Bunu da kıymetli arkadaşlar gitsek formülü ile özetlemiş olduk. Burada özellikle Kuşeyri'nin, İbnül Arabi'nin ve Gazali'nin eserlerini ben önemli görüyorum. Ve son tefsirimiz mezhebi tefsir. Adı üstünde mezhep noktasında yazılan, kişinin mezhebini yüceltmek için ya da karşıdaki mezhebi kötü göstermek adına, ama genelde birincisi burada yapılıyor. Yani kendi mezhebini övücü ifadelerin yer aldığı, mezhebinin görüşlerini desteklediği eserlere biz mezhebi tefsir diyoruz. Burada da ikiye ayırıyoruz bunu. Birisi Mutezili tefsirler, diğeri ise İmamiye ya da Şia tefsirler. Burada da formülümüz bakın Mutezili tefsirler kız şeklinde formüle ettik. İmamiye ise tek kelimesiyle formülize ettik. Birincisine bakalım. Kadı Abdülcabbar, Tenzihül Kur'an, İsfahani, Cami'ut Tevil ve Zemahşeri El-Keşşaf. Burada da kıymetli dostlar Zemahşeri'yi önemsiyorum. Bir diğeri İmamiye tefsirleri dedik. Bunu da tek formülüyle ifade ettik. Burada bir kayma olmuş olabilir. Tusi, Tıbyan, Tabersi, Mecmu'ul Beyan, Taba Tabai, El Mizan. Üç tane T var. Tek ve K harfi Kummi, Tefsirul Kummi. Burada da Şia tefsirleri sorulursa eğer biraz zor soru olur. En azından bunların da adlarını duymuş olalım. Bu şekilde kıymetli dostlar ilk aşama olan klasik tefsir ekollerini görmüş olduk. Peki çağdaş tefsir ekolleri nedir? Hemen ona da bakalım kısaca. İlk ekolümüz bilimsel ekol. Karşımıza çıkan ilk ekol. Kur'an ile tabi ilimler arasında bağlantı kurulur. Kur'an'daki ilmi ıstılahlar açıklanır. Bakın buradaki anahtar sözcüğümüz Kur'an ile ilimler arasındaki bağlantı ve Kur'an'daki ilmi ıstılahların açıklanması. Yani bir bağlantı kurulması ve ilmi ıstılahların açıklanması burada karşımıza çıkıyor. Burada iki eser var. İskenderani, Keşfül Esrar, Tantavi el-Cevheri ise El-Cevahir adlı eseri karşımıza çıkıyor. Bir diğer tefsirimiz ıslahi tefsir. Çağdaş tefsirler arasında yer alan. Kuruluk ve durgunluktan kurtulmak. Kur'an'ın anlamlarını edebi bir üslupla ele almak, içtimai konuları incelemek için yapılmıştır. Burada da kıymetli arkadaşlar iki tane anahtar kelimemiz var. Biri kuruluk, diğeri ise durgunluktan kurtarmak. Yani artık Daha modernize bir şekilde klasikten sıyrılmak adına yapılan tefsir faaliyetine biz ıslahi diyoruz değil mi? Adı üstünde ıslah nedir? Düzeltmektir. Yeniden inşa etmektir. Biz ona ıslahi tefsir şeklinde isim veriyoruz. Peki bu alanda yazılan eserler nedir? Bakın çıkılmaz demişiz. Demek ki burada arkadaşlar geçmiş yıllarda soru geldi ve tekrar soru gelme ihtimali var. Muhammed Abduh Tefsiru Cüz'i Amme, Reşit Rıza Tefsirul Menar, Mustafa el-Meragi Tefsirul Meragi. Bilhassa arkadaşlar Abduh ve Reşit Rıza'nın eserlerini bilelim. Sınavlarda eser yazar sorusu olarak da gelebilir. <coughs> Bir diğer çağdaş tefsir çeşidimiz inkılabi tefsir. Bu da bir önceki tefsirin bir ötesini ifade ediyor kıymetli dostlar. Yani ıslahi bakış açısının bir ötesidir. Kur'an'ın toplumsal manada bir hidayet kaynağı olduğunu söyler. Kur'an devrimci bir ruhla okunur. Burada da anahtar sözcüğümüz Kur'an'ın bir hidayet kaynağı görülmesi ve yeniden tefsir alanının düzenlenmeye ve dizayn edilmeye çalışılmasıdır. Bakın burada da çıkılmaz ifadesi var. Daha önce bu tefsirden soru gelmiş arkadaşlar. Seyyid Kutup fi Zilalil Kur'an, Mevdudi Tefhimul Kur'an, Said Havva El Esas adlı eserler. Burada da Seyyid Kutup ile Mevdudi'nin eserlerini önemsiyorum. Sınavlarda geldi ve gelme ihtimali oldukça yüksek kıymetli dostlar. Dördüncü tefsir çeşidimiz edebi yahut beyani tefsir. Burada ise Kur'an'ın edebi yönü esas alınır. Yani anahtar sözcüğümüz edebi kelimesi. Daha çok edebi noktalar, belahi noktalar, şiir noktasında, nazım noktasında incelemeler yapıldığı tefsire biz edebi tefsir diyoruz. Eserler ise Emin el-Huli Menahiç, Ayşe Abdurrahman Tefsirul Beyani. Burada da Emin el-Huli'yi önemsiyorum. Ve son çeşidimiz konulu tefsir. Diyanet İşleri Başkanlığımızın da son zamanda yapmış olduğu bir eserdir bu kıymetli arkadaşlar. Bir komisyon tarafından, tefsir uzmanları tarafından konulu bir tefsirin yayınlandığını söyleyebiliriz. Burada da adı üstünde bir konudan hareket edilir, yola çıkılır ve konunun karakterine uygun meselelerle uğraşılır. Örnek veriyorum, bir konuyu belirledik. O konu ışığında Kur'an ayetlerini, ona uygun ayetleri, ona uygun sureleri ele alarak yapılan çalışmaya biz konulu tefsir çalışması diyoruz. Ve bu alanda yazılan eserlere baktığımızda Mustafa Müslim'in El Mebahis adlı eserini görmüş oluyoruz. Bu çalışmada kıymetli dostlar sizlere dirayet ağırlıklı tefsir ekollerini anlatmaya çalıştık. Burada bizleri iki ekol karşıladı. Klasik ve çağdaş. Bunun altında ise bizi 9 ekol karşıladı. Klasikten 4, çağdaştan 5. Bunları da sizlere kısaca açıklayarak inşallah sınava hazırlanma noktasında faydamızın dokunacağını ümit ediyoruz.